Evet arkadaşlar, herkese hayırlı geceler. Sina çölündeyiz. Bir pazar gecesi. Selami Coğum'la. Evet. Selami abi manga değiştirelim ya. Şöyle. Abi Fatih mangasına gelir misin sana zahmet? Çabuk gel bak ama manga doluyor.
Bir kişilik yer mevcut mu?
We have taken objective George.
Tamamdır arkadaşlar. Evet şimdi E bölgesine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tekrardan hepinize hayırlı akşamlar. Oyuna kaptırdık kendimizi. Hızlı bir başlangıç oldu. Hemen Edirne'yi bir alalım. Selami abime baksana ya.
A flamethrower kit is available near your location.
Adam hızlı ve öfkeli gibi sürüyor vallahi, hiç affetmiyor. Sina çölündeyiz arkadaşlar. Tekrar belirtiyorum. Ross MK3 Sniper'la oynamaya çalışacağım bu el. Elimden geldiğince iyi bir oyun çıkarmaya çalışacağım. Şimdiden izleyecek olan herkese teşekkür ederim. İyi seyirler olsun diyelim. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Ateş eden kim bize? Bir at var. O atı bir alalım. Haydi bre diyelim. Orada bir sniper var. Sniper'cık.
Dikkat eyleyin. Orada bir gözcü var.
Yavrum senin beni vurma şansın %0.
Bir düşman gözcüsü. Oo.
Benim seni vurmamsa daha avantaj ama ben atı kötü kullandığım için.
Bu onların gözcülerinden biri.
Al lan sana. O da gitti. Hayır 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 hayır.
Hadi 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 hadi.
Evet. <laughs> Selam abim. Sinirlendi, başladı küfür etmeye.
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
Normalde hiç bulaşmak istemiyorum ama bir deneyeceğim.
Evet, kaşındım arkadaşlar. Tank bu tarafa doğru döndü.
Hadi be.
Oy, o beni fark etti mi? Beni fark etmesin. Bursa tarafında biri var mı?
Aa, şu hedefi zapt etmemiz lazım.
Hayret, kimse yok.
Sayıver.
Selam abi, ben Bursa'dayım dediğim an.
Hop dedik.
Çık çık, takıldın mı sen? Çık güzel kardeşim, öleceksin ya.
Hadi görelim seni.
Arkadaşlar gördünüz, takıldı resmen ya.
O tarafta bir düşman tankı. İvedi olası.
Hadi onu alırız aslında ya. <laughs> Kaçtı.
Atla.
Güzel.
Hadi yürü.
Abi öldü.
Yavaş hele. Bir düşman atlısı var şurada.
Benim sniper'ım var güzel kardeşim. Benim avantajım o. Oo, biri ateş mi etti bana? Hemen bir kaçalım.
We have lost objective Charlie.
Bir tank görüldü.
Allah. Abi.
Hadi. Hadi beygir. Yukarı.
Abi tank diyorum. At gitmiyor ya. Ben İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Yani şu an hakikaten inanamıyorum ya. Öl lan at. Şerefsiz seni. Sen beni <laughs> öldürdün. Sen beni öldürdün, sen de öl ya. Atladı ya aşağı. İntihar etti resmen at ya. Vallahi komedi ya. Buna yorum yazın arkadaşlar. <laughs> Neyse biz yine asıl olayımıza, sniper'a geri dönelim. Bir taraftan da
Makinalı tüfek.
iyi oldu öldüğümüz.
Gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Oy. Bir atışlık hakkı kaldı. Onu da atarsın. Evet, orada o arkadaş. Bakmayacaktın. Bakarsan vururum güzel kardeşim. Bakma. Dur dur dur. Bir kişi daha var orada.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Mermi de bitti. Çok güzel. Çıkarsam beni öldürecek zaten garanti. Canım bari de olsun biraz. Sen bizdensin.
Sen orada mısın? Evet. Şurada bir arkadaş var.
Düşman gözcüsü göründü.
72 vurduk ya. Aman ya Rabbim. Sen beni gördün ya. Sen beni keşke görmeseydin tank arkadaş. Tank bizi gördüm abi, kaçacaksın. Tank bizi gördü mü? Sıkıntı. Kaçacaksın abi, kaçacaksın.
Sıhhiyeci, aha orada.
Burak.
Bir gözcü tespit edin.
Aa, aynı silahtan. Ama piyade versiyonu. Evet. Edirne. Edirne'de değil de Diyarbakır'da dolsak bizi... Yok, orada tank var. Ama gerçi Edirne tarafında da tank var.
Bir gözcü. Onu gördünüz mü?
Mermi sanki içinden mi geçti? Bana mı öyle geldi? Selami abim yardırıyor buradan. Bakar mısın abi ya? Hasretli duruşuyla, şu endamlı duruşuyla. Düşmanlara korku salan Selo Joker.
Topçu bataryası. Dikkatli olun.
Yani çok zor bir vuruştu ama tebrik ediyorum seni. Seni tebrik ediyorum. Evet, Selami abi küfüre başladı arkadaşlar.
Tank. Onlarınkilerden biri.
Bir patla artık ya. Vallahi şu tanklar böyle oyuna müdahil oluyor ya.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri. Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Bu sniper'la vurmamız çok zor ya.
Bir düşman askeri göründü.
İleri kısmı o kadar kötü ki bu silahın. Merminin gidişine bakar mısınız arkadaşlar? Mermi o kadar kötü gidiyor ki.
We are losing objective Edward.
Biz bu silahı en iyisi çok zaman geçmeden daha oyunun başları değiştirelim. Gear 98 alalım. Bildiğimizden şaşmayalım bence. Arkadaşlar. Bununla devam edelim. Obrez var ama değil mi elimizde? Obrez de yani bayağıdır kullanıyorum Obrez'i. Ondan da biraz sıkıldım. Onu da değiştirmek istiyorum Obrez'i. Gir içeri. Evet.
Sen bir yan. Evet. Güzel. Süper ya. Dünya varmış ya. Yemin ederim dünya varmış ya. Arkadaş biz hani tamam Ross MK'yı kötülemiyorum. Onun da çok iyi tarafları var da. Ben kendime eziyet etmişim ya. Vallahi ya. Hiçbir şey göremiyorum ki. Evet, o da gitti arkadaşlar.
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
Artık yok. Ana şeyim kalmamış ya. Tuzaklı bomba bitmiş. Nereden geldi bu lanet ya? Hadi. Nereye gitti bu adam ya?
Dikkat eyleyin! Düşman!
Şu içeride sanırım biri var.
Losing objective Charlie.
Evet. Bir tane daha var. Muhtemelen üst katta olabilir. Evet. O da gitti arkadaşlar. Güzel. Bir tık da olsa burayı temizlediğimizi düşünüyorum. Ne oluyor lan?
We have lost objective Edward.
Bir atış geldi bana ama.
Şurada hasım askeri!
Seni bir ihtimal vurabilirim bak. Düşük bir ihtimal. Son mermimle. Olmadı. Ama sen benim şu an... Ah, öldürdüler be.
Bu katiyetle bir düşman süvarisi, bir asker değil.
Biri ateş etti bana. Kim o? Sen misin?
Dikkat! Düşman askeri!
72. Ay senin 72'in batsın ya. Tamam neyse, öldürdük arkadaşlar. Şu 72'den var ya artık kusacağım ya. Dur. <laughs> Onu oraya sokabilir miyim?
Sokmasam da yaklaştırdım. Güzel, o da gitti. Şurada bir hareketlilik gördüm. Abi tam burada mermi biter mi ya?
We have taken objective.
Ah! Kaçtı. Başka arkadaşlar. Vallahi bu kadar görebiliyorum. Aa, bir dakika, şurada birini gördüm ama şimdi oraya da dönmek istemiyorum.
Düşman askeri görüldü.
Bütün bombaları bıraktı herif bize. Helal olsun. Evet, Selami abim şu an küfür etmeye başladı. Sinirlendi biraz. Brocum sakin ol. Relax.
Dikkat eyleyin. Düşman gözcüsü görüldü.
Lan. Nereye gitti bu arkadaş ya? <laughs> Ben iyice heyecan yapmaya başladım.
We have taken objective Duff.
Şöyle bir atayım. Yakınımızda biri var mı? Yok. Tamam, güzel. Yakınımızda biri olmasın da aman abi. Hadi be. Güzel.
Hücum kıtası askeri.
Oo, çık oradan, çık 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 çık. O buranın anasını ağlatır şimdi. Şuradaki adamı vurmak istiyorum ya. Vallahi tek isteğim o. Şurada mıydı o? Neredeydi? Hatırlayamadım ki. Evet, oradaymış. Oradaymış. Salak gibi ben diğerine odaklanınca beni vurdu. Evet. Evet. Şimdi C'nin önünde bir doğalım. Ya da D'de doğalım direkt.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Güzel. Çok iyi yerde doğurdu beni ya. Normalde böyle saçma sapan düşmanın önünde spam yaptırır ama bu sefer güzel. Şimdi şuraya bir... Şuraya arkadaşlar. Tuzaklı bomba kullanın arkadaşlar. Gerçekten gözcü sınıfı tuzaklıyı alsın. Herif hakikaten sağlam sıktı bana. Gebertiyordu beni az daha. Nerede o?
Bu bir düşman hücum.
Lost objective Duff.
Güzel kaptan. Lan kaptan. Sana taktım oğlum. Hakikaten sana çok pis taktım. Şu an sana odaklanacağım. Sen ikidir beni öldürüyorsun en icra köşelerde. Şimdi sen görürsün. Kaptan Kustok seni. Neredesin?
We have taken objective Edward.
Evet. Kimse yok mu? 86. O içeri girerse ölür. Acaba oraya mı koydum ben şeyi ya?
Tayyare!
Burada kimse yok.
We are losing objective Charlie.
Tamam.
Düşman sıhhiyeci tespit edildi.
Şurada bir...
We have taken objective Freddy.
Şuraya çıkarsam arkadaşlar. Belki bir ihtimal. Oha be ya.
Oraya bakın. Bir gözcü.
Ya ben o LMG'yi
Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri.
We have taken
çok kötü sıktım ya Obrez'e.
Tank o tarafta. Onlarınkilerden biri.
Yok mu şuralarda biri ya?
Gördünüz mü? Bir düşman tankı. Bir düşman tayyaresi tespit edildi.
Demek ki D tamam ya. D bu kadar arkadaşlar. Biz şimdi bir dakika. Şurada birini gördüm. Var mı? Tuzaklı da yok ya. Hadi. Geç artık ya. Yuh. Al yanayım bari. Vallahi rahatla ya. Oyun olarak bir rahatla ya. Dünyanın en saçma olayı ya. 10 dakika sürdü ya.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Ölmedi. Allah belanı versin ya. Ölmedi ya. Mermiler nereye, uzaya mı gidiyor? O kadar sıkıyoruz herifin üstüne doğru. Herhalde uzaya doğru sıktık arkadaşlar. Bakalım. Şuraya bir gönderelim. Şuralarda bir... Çık çık çık. Senin yüzünden adamı da vuramadık. Çık. Atla. Şuraya ben bir bırakayım ya. Belki gelen olur.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Evet. Biri üstüme doğru... Ulan yemin ederim ben vurdum be. Yemin ederim ben vurdum seni be.
We are losing objective.
Animasyon bana geldi sandım ya. Ben sıktım sana ya. Çok şanslı bir adam. Hakikaten arkadaşlar çok şanslı bir adam. İşte Selami abimin üzerinde bir doğalım. Atlayalım arkadaşlar. Geliyorlar. Şu an öldürecekler bizi. Muhtemelen.
We have lost objective Charlie.
Ya bir yere girmem lazım. 72 mi? 72 batsın ya. Yemin ederim. O da gitti.
Aha! Düşman sıhhiyeci!
Şu o şerefsiz değil miydi? Abi elim titriyor hele şükür ya. Elim titriyor ya. Hadi. Of. Ya vallahi kötü gidiyorum ya. Bilmiyorum izleyecek olanlar zevk alacak mı ama ben daha iyi olabilirdim. Bir uçak deneyelim ölmeden.
We have taken objective Apples.
Bir uçak deneyelim arkadaşlar, bakalım. Evet, biri gitti. Başka kim var? O Ceyhan'da bir adamın bir insan topluluğu var. Bakalım oraya. Dur be.
Evet, çok güzel. Çok iyi. Adana tarafında bir tank görüyorum.
We have lost objective Apples.
Hasım askeri o tarafta.
We have taken objective Butter.
Şunu da bir alır mıyız? Çok iyi. Kaptan Şişka. Aldım senden intikamımı. Çakal Carlos. Selam abim hala sinirli.
O tarafta bir hasım askeri.
O da gitti. Evet arkadaşlar. Dönder oğlum. Şurada bir medik var. Öldü mü? Öldü.
Bir düşman askeri görüldü.
Sen öldün oğlum. Senin kurtulma şansın sıfır. Seni de bir alayım. Yok. Ölmedin. Sağlık olsun.
We have lost objective Butter.
Hemen şöyle bir etrafı temizleyelim. Ya Allah'tan arkadaşlar şansımıza peşime uçak falan takılmıyor. Yani zaten şöyle 1-2 dakika keyif almaya başlıyoruz. Hemen gecikmezler. Oh. Abi kontrol edemiyorum uçağı ha. Vallahi uçağı kontrol edemedim ya. Bak şu an kendi kendine gidiyor uçak. Heh, şu an kontrol etmeye başladım. Adam neyle vurdu öyle beni ya?
We have taken objective Charlie.
Bekle geliyorum lan.
Dikkat! Düşman askeri!
Tamam gördüm. Gördüm gördüm. Seni gördüm, bekle.
We have lost objective George.
Acele etme. Uçağı döndüremiyorum, o ayrı bir şey ama.
Şurada hasım askeri!
Evet güzel, o da gitti. Uçak kendi kendine hareket ediyor. <laughs> Peşimizde çok güzel. Zaten hiç şaşırmazdım yani. Nasıl ölmedin ya?
An enemy armored train is en route.
Çakılacağız madem. Atlayalım.
Bomba atıyorum.
Bu kadar oluyor arkadaşlar. Uçakla bu kadar oluyor. Gördüğünüz gibi adam takıldı peşime biri. Bırakmadı. Yapacak bir şey yok. Bari Bursa'yı falan alalım ya. Selam abi, baksana giyinmiş kuşanmış maşallah ya. Bir nadide çiçek ya. <laughs>
An enemy armored train has arrived.
Evet. Bununla bakalım ne yapacağız bu silahla. Şuradan hadi be, geç kaldım. Yerdeki silahı al. Aha bunu alayım. Abi ona da geç kaldım, inanamıyorum ya. Kaldık böyle arkadaşlar.
Düşman gözcüsü görüldü.
Vallahi iyi kafadan gitti. Tamam öldüm. Hadi Allah rahmet eylesin. Öldük öldük. Hadi. Ne bu, sniper mı?
Düşman hücum.
Bunun da mermisinin biteceği Lebel model mi? Ne bu ya? Bu saçma silah.
Düşman gözcüsü.
Bu abi sürgüyü çekene kadar 10 tane mermi yeriz biz bundan.
We have lost objective Freddy.
Şuraya bari.
Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum.
Lebel abi ne kadar saçma bir silah. Ya bunu kullanan kişileri de gerçekten tebrik ediyorum. Aşırı ağır, çok şeyi kurma kolunu çok geç çekiyor ya. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim Gavur olsaydı 2-3 tane adam öldürürdüm ben. Al lan sana. Hadi be, <laughs> izin vermedi. Evet arkadaşlar, 49'a 11 oynamışım. Şöyle bakıyorum etrafa. Evet, en çok ben vurmuşum. Güzel bir oyundu. İnşallah keyif alarak izlersiniz. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı geceleriniz olsun.